Uygulamalı Eğitim kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere en iyi 5 İngilizce uygulamadan bahsedeceğim. Bu uygulamaları indirdiğiniz zaman inşallah uygulamanızı düzenli şekilde kullandığınızda bu uygulamalar sayesinde İngilizcenizi daha da geliştirebilirsiniz. İlk uygulamamızın ismi arkadaşlar, fazla uzatmadan Mom English uygulaması. Bu uygulama arkadaşlar İngilizce kelime öğrenmek için birebir bir uygulama. Yani bu uygulama sayesinde zaten ilk başta bir dil öğrenmek için bizlere kelimeler gerekli. Yani kelimeleri öğrendikten sonra yavaş yavaş bağlaçlar, edatlar falan, zamirler. Oralara geldiğimizde tabii ki ilk başlarda bir kelime öğrenimimiz mevcut olması gerekiyor. Uygulamayı arkadaşlar size tanıtayım. İlk başta uygulamamıza girelim. <clears throat> Uygulamamızın girişi böyle. Uygulamamıza girdiğimiz zaman hemen gördüğünüz gibi şu aşağı taraflara bir bakalım. Oyun kelime bulmaca, kelimeyi düzelt ve çiftini bul diyor. Mesela biz ilk başta bir çiftini bulalım diyelim. Bakın gördüğünüz gibi 1'e basalım bir. Basalım. Hemen tura basalım aşağıda. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi mesela biz şimdi bunu bitirelim bir.
School. Black.
Bakın gördüğünüz gibi yani sesler birebir şekilde çıkıyor. Yani mesela şimdi table.
Table.
Mesela bak bunun söylenmesini mesela bazen insanlar aklında tutamıyor veyahut da söyleyemiyor. <clears throat> Bunu söyleyemedikleri zamansa yani karşıdaki kişi mesela atıyorum bir turist oluyor. Yani turiste karşı konuşurken turist bunu mesela sen table table diyorsun mesela. Onu söylediğin zaman karşıdaki kişi mesela bunu anlayamıyor. Anlayamayınca mesela yani o senin öğrendiğin kelime sadece kendin öğreniyorsun yani o kelimeyi, onun masa olduğunu. Ama karşıdaki kişiye sen onu söyleyemedikten sonra yani bir anlamı kalmıyor. Yani buradaki sesli yanıt şeylerinden de ben size tekrardan göstereceğim aşağı taraftan. Oradan eğer mesela bir kelime üzerine zorlanıyorsanız sürekli üzerine basın basın öğrenin yani. Bunu da bitirelim. Hemen şunları da halledelim. Buradan çıkalım. Hemen size şunu göstereyim ben size. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi mesela şu anda mesela
Hand.
bakın gördüğünüz gibi hemen bizlere şeyleri gösteriyor. Yani sesli yanıt servisi hemen şu tarafta. Hangisinde bir yanlışımız var? Hangisinde bir şeyimiz var?
Book.
Bizlere hemen burada sesli bir şekilde anlatım yapıyor. Gerçekten çok güzel bir uygulama. Ben şahsen beğendim. Hala kendim de kullanıyorum. Bu uygulama sayesinde yani birçok kelimeyi de öğrendim diyebilirim. Hemen şuradan çıkalım. Yani burada elmas doldurarak bir üst tura geçebilirsiniz. Mesela bakın burada tur kısmına geldiğimiz zaman zaten görüyorsunuz. Hemen burada aşağı tarafta zaten sesleri kıs, sesleri kapat şeklinde şeyleri var. Yani uygulama bu şekilde arkadaşlar. Eğer bu uygulamayı indirmek isterseniz yani kelimeniz gelişir tabii ki. Size kalmış tabii ki. İkinci uygulamamıza geçelim şimdi. Evet arkadaşlar, ikinci uygulamamızın ismi ise Mandalay uygulaması. Bunu böyle yazdığınız zaman zaten Play Store veyahut da iOS üzerinden indirebilirsiniz. Buyurun uygulamamıza geçelim.
Uygulamamız giriş yapsın şu an. Uygulamaya girdiğimiz zaman hemen şu üst tarafta arkadaşlar konuştuğumuz dil hangisi ise onu seçiyoruz. Biz şu anda hangisini seçtik? Tabii ki Türkçe dilimizi seçtik. Hemen bu tarafa geldiğimiz zaman arkadaşlar burada Amerikan İngilizcesi diyor ama biz en aşağı taraftan kendimize İngilizce şeyimizi seçeceğiz yani. İngilizce dilimizi seçeceğiz. Burada başlangıç ve orta ve ileri şekilleri var. Biz hangisini seçeceğiz? Tabii ki ilk başta eğer başlangıçsak tabii ki başlangıcımızı seçeceğiz. Ben şu anda başlangıç kısmını seçiyorum. Hemen şu aşağı tarafa geldiğim zaman kabul et ve eğitimi başla diyelim. Biraz zaman alabiliyor arkadaşlar. Şu anda uygulamamıza tamamen girdik. Bakın gördüğünüz gibi ilk başta kategoriler kısmına geldiğimiz zaman bakın ilk başta bizlere merhaba kısmı, yani günlük dersi hemen buradan bize devam ettiriyor. Mesela buraya merhaba kısmına tıkladığımız zaman bakın bize bir günlük kısımlarını öğretiyor yani. Ders 1, ders 2 diye bakın 9'a kadar hepsini vermiş. Gelişi en sonda ise arkadaşlar sizlere gelişim testi sunuyor. Yani eğer siz bu kelimelerde bir yanlışlığınız varsa veyahut da bir eksikliğiniz varsa onları keşfediyor. Hemen sizlere kelime haznesi olaraktan da tekrardan oraya hazırlıyor. Bu kelimeleri sizin önünüze tekrar tekrar sunuyor. İyi bir avantajı da bu. Yani burada birinci bölüm yani 9 ders bittikten sonra hemen şurada ilerlediğiniz zaman günlük dersimiz var. Aile, ülke, sonra seyahat, tatil. Buradan devam ediyor ta ki siz gerçekten İngilizceden soğuyana kadar devam ediyor. Bayağı bir devam ediyor yani. Yani bunlar tabii ki sizleri hepsini bir günde yapmayacaksınız. Zaten bir günde yaptığınız zaman aklınıza az bir şey bile kalsa hepsi gider. Yani bunlara günlük bir 10-15 dakikanızı ayırsanız bile sizin için gerçekten çok iyi bir dil avantajı olacaktır. Yani arkadaşlar bunlara günlük bir 10-15 dakikanızı ayırdığınız zaman gerçekten iyi seviyelere gelebilirsiniz. Zaten ilk başta ilk uygulamayı tanıttığım uygulama. Oradan kelimelerinizi öğrenirsiniz. Buraya geldiğiniz zaman arkadaşlar günlük cümleler olsun, günlük hayatta kullandığımız kelimeler olsun, cümleler olsun. Onları öğrendiğiniz zaman devam edebilirsiniz. Zaten alt taraflarda arkadaşlar görüyorsunuzdur. Hemen şurada size göstereyim. Alt taraflarda bakın hemen şeyle göstereyim size okla. Dersler kısmı var. Dersler kısmına bastığımız zaman bakın mesela bize günlük birinci ders oluyor. Birinci derse bastığımız zaman uygulama biraz ağır işliyor ama gerçekten faydalı bilgileri var. Uygulamamız bu şekilde. Aşağı doğru da zaten orada merhaba kısmı falan vardı ya. Romantizme kadar ilerliyordu ileride. Bakın arkadaşlar mesela burada bize eşleştirme vermiş. Bakın mesela erkek kardeş nedir diyor. Bize böyle eşleştirmeye çalıştırıyor. Yani böyle de gerçekten görsel bir hafızamızı geliştirmiş oluyoruz. Buradan çıkalım arkadaşlar. Ders sonlandır diyelim. Size diğer taraflarını uzatayım fazla uzatmadan.
Hemen şu istatistikler kısmına geldiğimiz zaman da görüyorsunuz zaten. Günlük kaç dakika ders çalışmışız, kaç kelime öğrenmişiz, kaç tane deyim öğrenmişiz. Yani burada bizlere bunları sunuyor, öğretiyor. Zaten premium mod kullanmak istiyorsak hemen şu taraftan, yukarı taraftan şey yapabiliriz, yani ulaşabiliriz. Liderler kısmı zaten burada da eğer yarışmak gibi bir isteğiniz varsa buradan devam edebilirsiniz. Arkadaşlar uygulamamız bu şekilde. Eğer uygulamayı indirmek istiyorsanız zaten Play Store veya da iOS'ta indirebilirsiniz. Üçüncü uygulamamıza geçelim. Üçüncü uygulamamız ise arkadaşlar Blarma uygulaması. Size bu uygulamayı da tanıtayım. Giriş yapalım ilk baş. Arkadaşlar ilk başta zaten ana dilinizi seçin diyor. Hemen zaten Türkçe kısmını seçelim. Aşağı taraftan da sonraki kısmını tıklayalım. Amerikan İngilizcesi, İngiliz İngilizcesi. Biz İngiliz İngilizcesini seçelim. Başlangıç, orta, ileri. Yani siz hangi şeydesiniz, hangi seviyedesiniz onu seçebilirsiniz. Ben tekrardan yine başlangıç kısmını seçeceğim. Bakın arkadaşlar, siz hangi kategorileri seçmek istiyorsanız buradan seçebilirsiniz. Ben şu anda hepsini seçmek istiyorum. Seçtim. Sonraki diyorum. Yani günde kaç kelime öğrenmek istiyorsanız burada seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela günde 15 kelime biraz daha sizin için iyi olacaktır ama yani günde 15 kelime de hepsi aklınıza kalabilir, kalmayabilir düşüncesiyle arkadaşlar. Yani ben hiç yoktan 5 kelime diyorum. Yani günlük 5 kelime öğrensek bile gerçekten yani 1 ay, 2 ay, 3 ay geçtikten sonra hiç yoktan bir sürü kelime öğrenmiş oluruz. Sonraki diyelim. Arkadaşlar ne zaman pratik yapmak istersin diyor yani. Uygulama şöyle bizlere bildirim gönderiyor. Yani öğleden önce, öğleden sonra kısımlarında siz hangi saatlerde müsaitseniz, eğer mesela okula gidiyorsanız veya da başka bir işle meşgulseniz buradaki saat dilimlerinden tabii ki kendinize önemli olan şeyi seçebilirsiniz. Ben şu anda mesela 12 diyorum. Hazırım derim. Aşağı kısmından. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ilk 5 kelimenizi seçin diyor mesela. Size oraya geçmeden önce şu aşağı taraftan şeyleri göstermek istiyorum. Egzersizler kısmına geldiğiniz zaman egzersizi yapmak için zaten ilk başta kelimeler öğrenmemiz gerekiyormuş. Seç kısmına geçmemiz gerekiyor ilk baş. Mesela bunları ekle diyoruz.
Painter.
Bakın bize işte böyle gösteriyor.
Painter.
İlk başta resmini böyle resim görsel şekilde bize gösteriyor. Hemen sonra da biz de burada kendisini gösteriyor yani.
Painter.
Devam diyelim.
Painter.
Aşağı kısımda arkadaşlar eğer anladıysak bakın.
Complain.
Bakın aşağı tarafta eğer bunu anladıysanız yani sesi gerçekten arkadaşlar yani buradaki telaffuzunu gerçekten öğrenmeniz gerekiyor.
Complain. Complain. Complain.
Öğrendikten hemen sonra da aşağı tarafta anladığım kısmına basın. Burada zaten bize bildirim kısmını gösteriyor. Evet.
Allow. Allow.
Bakın arkadaşlar.
Allow.
Yani bunu anladıysanız hemen şu tarafta anladım kısmına basıyoruz.
Bunları da geçelim.
Farm.
Anladım diyelim arkadaşlar. Size uygulama video fazla uzamasın diye.
Rat.
Bakın arkadaşlar bir de orada öğrettiği kısmı şimdi tekrardan bize burada görselini veriyor. Buradaki az önce öğrettiği 5 kelimeyi, 4 kelimeyi hepsini bizlere gösteriyor. Yani hangisi bu diye şey yapıyor, öğretmeye çalışıyor. Yani böyle de gerçekten biraz daha ileri bir seviye olmuş. Diğer türlü sadece kelimeyi gördükten sonra devam et falan butonu biraz daha nasıl diyeyim aklınıza kalıcı olarak da olmayabilirdi. Böyle güzel olmuş diyebilirim. Mesela biz şimdi çıkalım buradan. Bakın arkadaşlar egzersizler kısmına tekrardan gelelim. Egzersizler kısmına geldiğimiz zaman bakın burada dinleme kısmı var. Yani kelime az önceki seçtiğimiz kelimelerden birini dinleyip tekrardan telaffuzunu öğrenebiliriz. Bir geri tuşuna basalım. Biraz bekletti galiba. Aynen. Sonra arkadaşlar mesela ezberleme kısmında mesela buraya bastığınız zaman kelime seç dediğinizde buradaki kelimeleri eğer ezberlemiş misiniz, aklınıza kalmış mı? Yani burada mesela karşıdaki bir arkadaşınızla beraber bu uygulamayı kullanarak eğer bu yanlışınız veya da doğrunuz varsa beraber istişare edebilirsiniz. Yani egzersizler kısmı böyle çeviri, ters çeviri, görsel şeklinde arkadaşlar buradaki kısımları da kullanabilirsiniz. Zaten profil kısmına geldiğimiz zaman kaç kelime öğrenmişiz, ne kadar katılmışız, yani başarımız ne kadar aylık, haftalık olaraktan bizlere burada takvim kısmında vermiş. Yani hangi şekilde olursa olsun bizlere uygulama her türlü yardım ediyor. Ayarlar kısmına geldiğimiz zaman zaten burada mesela aşağı size örneğini vereyim. Eğer mesela bunu beyaz ekranda istemiyorsanız siyah ekranda mesela kullanabilirsiniz diyebilirim. Uygulamamız bu şekilde arkadaşlar. Eğer uygulamayı kullanmak istiyorsanız zaten iOS veya da Android'de indirebilirsiniz. Uygulama gördüğünüz şekilde burası. Bu uygulama sayesinde arkadaşlar günlük hayattaki cümleleri bizlere sesli bir şekilde veriyor. Bu sayede de gerçekten bizler telaffuz olaraktan da o dile aşina olabiliyoruz. Size uygulamayı göstereyim arkadaşlar. Uygulamayı zaten direkt giriş yapabiliyoruz. Bakın gördüğünüz gibi şurada mesela 6000 temel kelime diyor. Mesela bunu Play Store'dan indirebilirsiniz. İngilizce gramer kısmı da var. Bunu da Play Store'dan indirebilirsiniz. Ama ben size bu uygulamayı anlatmadım. Yani bu ikisini de indirmediğim için bilmiyorum. Tabii ki siz bilirsiniz, indirmemeniz size bağlı. Bakın arkadaşlar aşağı doğru indiğimiz zaman temel seviye 1 diyor. Temel seviye 2, aşağı doğru ileri seviyeye kadar gösteriyor. Mesela biz tekrardan temel seviye kısmını seçelim.
Bakın bize mesela nerelisin kısmından ta aşağı kadar yani hangisini istiyorsak onu öğrenebiliyoruz. Bakın şurada VIP kısmı var. Bunu da tabii ki paralı bir kısımda yani buraya para yatırıp ancak kullanabilirsiniz. Tabii ki o da size bağlı. Parasız kısımlar da var tabii ki kendinizi geliştirebileceğiniz. Gördüğünüz gibi reklamsız izleme, yani burada reklam da çıkabiliyor arkadaşlar. Yani eğer reklamı izlemek istemiyorsanız bunu Pro'yu yükseltmeniz gerekiyor. O da var. Devam edelim arkadaşlar. Yani bakın gördüğünüz gibi yani birçok şeyi öğrenebiliyorsunuz temel seviyede. İleri seviyede de öyle. Temel seviye 2'de de böyle. Yani gördüğünüz gibi çoğu şeyler yani aslında fazla bir VIP olan şeyler de yok. Yani ücretsiz kısımlar da fazla. Diğer seviyelere bakın. Orta seviyeye bakalım. Yani orta seviye de aynı. Yani hiç yoktan ücretsiz kısımlar biraz daha fazla diyebilirim. Yani ileri seviye bakalım bir. Yani ileri seviye. Yani gördüğünüz gibi ilk seviyede biraz daha VIP olmuş. Çünkü uygulamayı gerçekten sürekli kullandıysanız VIP olabilirsiniz diye düşünmüşlerdir. Arkadaşlar aşağı doğru kısa baktığımız zaman en önemli yani en sevdiğim kısımlardan biri de şu. Bakın şu aşağı tarafta İngilizce kısa hikayeler dinleme diyor. Bir basalım. Bakın mesela ilk kar yağışı diyor.
Today is November 26th. It snowed all day today.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bize günlük hayattaki cümleleri sunarak bizlere o kelimeye aşina yapma, yani o günlük telaffuzları bizlere kaptırarak onları daha hızlı öğrenmemizi sağlıyor. Yani bu aşamada gerçekten burayı çok beğendim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yani burayı bitirdikten sonra diğerlerine de devam edebilirsiniz. Diğer bakın burada bir de alt taraflarının yazısı da var. Yani çeviri kısmında mesela şurada full İngilizce varsa hemen şu taraflardan da Türkçe kısmına da çevirdiğiniz zaman da görebiliyorsunuz. İngilizce veyahut da başka bir dil olaraktan da. Yani tabii ki size bağlı. Bakın gördüğünüz gibi. Devam edelim arkadaşlar şu taraftan. Geri kısmına tekrardan bir basalım. Aşağı tarafta arkadaşlar İngilizce haberleri dinleme diyor. Bakın mesela İngilizce haberleri gerçekten zaten günlük hayattaki olaylardan türeyeceği için bu bizim çok iyi geliştirecektir. Onun için arkadaşlar İngilizce kısımlarda devam edebilirsiniz. Haberleri takip ettiğiniz zaman zaten İngilizcenizin zamanla gelişeceğini göreceksiniz. Ama zaten sadece haberleri dinleyerek değil tabii ki. Bunların üzerine tabii ki bir şeyler katarak, yani onların Türkçe anlamlarını da öğrendiğiniz zaman zamanla tabii ki öğreneceksiniz. Her şey bir anda olmaz, zamanla olur. Arkadaşlar uygulamamız bu şekilde. Anlatmadığım bir şey yok. Beşinci uygulamamıza geçelim. Beşinci ve son uygulamamız arkadaşlar Cake uygulaması. Sizlere bu uygulamayı da göstermek istiyorum arkadaşlar. Giriş yapalım.
En aşağı kısımda zaten şimdi başla diyelim. Bizlere arkadaşlar İngilizce, hemen Türkçe kısımlarınızı kendimizi seçelim. İngilizce öğren kısmına tıklayalım. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi bizlere burada şeyleri vermiş. Konuşma telaffuzlarını vermiş. Sizlere bir örnek vereyim buradan. Her gün yeni ifadeler için bekliyoruz. Bakın aşağı kısımlarında da bizlere İngilizce ve Türkçe kısımlarını bulabiliriz. Açılsın da video. Şu anda videoyu durdurdum. Bakın şurada gördüğünüz gibi en üstte İngilizce kısmını veriyor bizlere. Aşağı kısımda da Türkçe kısmını veriyor. Burada önemli olan İngilizce kalıpları da altını çiziyor ve 2-3 defa tekrarlatabiliyor. Bakın şu anda biz bunun daha deneme sürümünü kullandığımızdan dolayı hemen şu tarafta 5 tane kalbimiz bulunmakta. Yani 5 tane kullanabilirsiniz. Yani 5 tane video izleyebiliyorsunuz. Sonrasında ise arkadaşlar premium moda geçmeniz gerekiyor. Tabii ki onu da satın almanız gerekiyor yani. Gördüğünüz gibi arkadaşlar mesela videoda örnek vereyim size, açayım bir.
Can I get a double macchiato to go, please?
Bakın gördüğünüz gibi hemen şu tarafta İngilizce kısmını verip alt tarafta da Türkçe kısmını bize veriyor. Yani uygulama böyle arkadaşlar. Bizlere bakın alıştırma kısımları, ders kısımlarını, alıştırma kısımlarını hepsini vermiş. Dersler kısmına geldiğimiz zaman bakın arkadaşlar, yani bize cümle kalıplarını olsun, diyaloglar olsun. İlk baştan havadan sudan bahsetmek, yani günlük hayattaki karşımızdaki kişiyle nasıl konuşacağımızı öğretmesi için yani bu uygulama gerçekten güzel bir şekilde tasarlanmış. Eğer siz de bu uygulamayı indirmek isterseniz zaten Play Store veya iOS üzerinden indirebilirsiniz. Profil kısmına geldiğimiz zaman arkadaşlar bakın burada profil kısmını oluşturuyorsunuz. Hemen devam edebiliyorsunuz. Alıştırmalar kısmında arkadaşlar cümleler, video geçmişi. Yani buradan takibinizi yapabiliyorsunuz. Eğer konuşmak yani veyahut da nasıl diyeyim sizlere. Eğer mesela kendi İngilizce telaffuzunuzun doğru olduğunu düşünüyorsanız buradan konuş, en aşağıda konuş kısmı var. Bu konuş kısmına da tıklayarak kendi telaffuzunuzun acaba doğru mu konuşuyorum, yanlış mı konuşuyorum diye bunları test edebilirsiniz. Tabii ki size kalmış. Arkadaşlar sizlere 5 tane uygulama tanıttım. İşlerinden hangisini sevdiyseniz, yani hangisini beğendiyseniz indirebilirsiniz Android ve iOS'tan. Yani gördüğünüz gibi uygulamalar burada. Yani hangisi işinize yararsa indirebilirsiniz. Eğer aklınıza bir şey takılırsa da bana yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Sizlere yardım ederim tabii ki. Eğer videoyu beğendiyseniz arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın.